Betül, ne yapıyorsun kızım?
Barbie bebek koku bağlı sana.
Tokasını mı bağlıyorsun?
Evet.
Aa, sen öğrendin mi toka takmayı? Hadi bakalım, kolay gelsin.
Baba.
Evet. Allah'ım, Allah'ım bu nasıl güzel bir teknik ya Rabbim. Harika taktı ya. Çok pratik değil mi sizce de? Aman Allah'ım. Bu kız çok marifetli olacak, öyle mi? Evet, hiç de itiraz etmiyoruz. Bebeğimizin saçına bakalım. Nasıl olmuş? Gerçekten çok güzel toplamamış mı sizce de? Harika olmuş değil mi? Aa, inanılmaz güzel olmuş, değil mi Betül? Ah, bebek düştü. Düştü bebek. Aman Allah'ım.
Çocuksa
Düştü düştü değil mi? Onu biz bence oturtturalım. Ayakta durmakta çok zorlanıyor Betül.
Otur sana.
Heh.
Çocuksa.
Otur sen orada, tamam mı?
Otur sana. İki zaman.
Öyle mi? Terliklerin de çok güzelmiş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Baka kendi alır.
Terliklerin çok güzelmiş ama pijamaların da güzelmiş ya.
Kendi baka niye al.
Yeni imajımız arkadaşlar. Bayılıyoruz böyle giyinmeye.
Şapari bebe ama kardeşim.
Bebeğin ayakkabısını mı giydireceksin?
Evet. Ne evet ama kavuşa ben.
Hava soğuk, giydir.